Bismillah, elhamdülillah, ve salatu ve selamu ala Resulillah. Selamun aleyküm. Recep ayını, Şaban ayını, Ramazan ayını, yani üç ayları, şuhur-u selase dediğimiz üç aylar, kutlu zaman dilimini güzel bir şekilde değerlendirmenin insana dünya ve ahirette çok büyük faydaları var. Bakın bir gün Recep ayında olduğu anlaşılan bir zaman diliminde Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ve etrafında bazı sahabe efendilerimiz radıyallahu anhum yolda gidiyorlar, bir kabristanın yanından geçiyorlar. Sevban radıyallahu anh anlatıyor. Diyor ki Peygamberimiz aleyhissalatü vesselam birkaç kabirin yanından geçerken onlardan etkilendi. Baktı, sonra yürüdü ama tekrar durdu. Tekrar kabre baktı. Anlaşıldığına göre bir şeyler görmüştü kabirde. Etkilendi, üzüldü, sonra ağlamaya başladı. Pırıl pırıl gözyaşları dökmeye başladı. Sonra ellerini kaldırdı, dua dua yalvardı. O ağlayınca tabii etkilendik, biz de ağlamaya başladık. Duadan sonra bir müddet dua ettikten sonra sevindi, yüzünde gülücükler açılmaya başladı. Tebessüm etmeye başladı. Sevindiği belliydi. Sonra kendisine sordum. Ben sordum diyor Sevban radıyallahu anh. Neyin nesidir ya Resulallah dedim diyor. Bu kabirlerde ne gördünüz? Ne işittiniz? Ne oldu ki? Siz çok etkilendiniz. Üzüldünüz, ağladınız. Sonra dua dua yalvardınız. Tabii bizi de ağlattınız. Ağlayınca biz de üzüldük. Sonra da tebessüm ettiniz, sevindiniz. Peygamberimiz aleyhissalatü vesselam dedi ki diyor, ya Sevban, ey Sevban, haulâi yuazzebûne fî kuburihim. Bunlar kabirlerinde azap çekiyorlardı. Semi'tu eninehum. İniltilerini işittim, çığlıklarını, çığırınışlarını işittim. Ferahimtuhum. Onların bu durumlarına çok üzüldüm, etkilendim. Sonra diyor, ثُمَّ دَعَوْتُ اللّٰهَ. Sonra da Allah'a dua ettim. En yukaffife anhum fefeale. Ya Rabbi onların bu sıkıntılı durumlarını azalt veyahut da tamamen feraha çıkar. Sıkıntılarını kaldır diye dua ettim ve Allah Celle Celaluhu duamı kabul etti. İşte onun için önce üzüldüm, ağladım, sonra dua ettim, sonra da sevindim. Rabbim duamı kabul edince, onları rahatlatınca ben de diyor bundan dolayı tebessüm ettim, sevindim.
Sonra da bu kıssadan bir hisse almamız için oradaki insanlara tabii yani hepimiz de hisse alacağız. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle söyledi. Felev sâme fi Recep, eğer bunlar Recep ayında, şu içinde bulunduğumuz demek istiyor Recep ayında. Felev sâme fi Recep ev kâmû, eğer onlar Recep'i değerlendirselerdi, Recep'i ihya etselerdi, gündüz oruç tutsalardı, gece kıyamda dursalardı, namazla, oruçla, hayırla, hasenatla eğer Recep'i güzel değerlendirip ihya etselerdi, ma udzibu fi kuburihim, şu içinde bulundukları sıkıntılı duruma, kabirdeki şu sıkıntılı duruma düşmezlerdi buyurdu. Tabi bu durum, bu söz Sevban radıyallahu anh'ın biraz garibine gitmiş, şaşırmış, İnanmadığından değil ama şaşırmış ve hemen sormuş. Diyor ki, Kultu ya Resulallah, Peygamberimize hemen sordum diyor. Sıyamu Recep ev kıyamuhu emanun min azabil kabr. Kabir azabına karşı bir eman mıdır? Eman ne demek? Yani güvence, himaye, koruma kalkanı. Dedi ki diyor Peygamberimiz, gâle naam, evet emandır. Aynen öyle yani. Demek ki insanın Recep ayını değerlendirmesi, oruçlarla, namazlarla, hayırlarla, hasenatlarla Ramazan'a donanımlı bir şekilde girmek için Ramazan'ın hazırlığı mevsimi olan Recep'i değerlendirirse ne oluyormuş? Kabirde insan için sıkıntıların defolmasına ya da azalmasına vesile oluyormuş. Bir güvence, bir koruma kalkanı oluşturuyormuş. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam böyle deyince tabi oradaki cemaatten bazıları demişler ki, Qile ya Resulallah, denildi ki ya Resulallah, sevabu Recep eblevu em sevabu Ramazan. Bu Recep'in sevabı mı daha üstündür, Ramazan'ın sevabı mı? Yani Recep'te yapılan ameller mi üstündür, Ramazan'da yapılan ameller mi üstündür? Bu soruyu niye soruyorlar? Çünkü baktılar ki Recep bayağı çok hayırlı güzelliklere vesile oluyor. Koruma kalkanı oluyor. Kabirde de bir ferahlık sebebi. Onun üzerine sordular. Fakat Peygamberimiz Aleyhisselam dedi ki, Leyse ala sevabi Ramazan gıyasun. Sevabı Ramazan, yani Ramazan'ın sevabı, Ramazan'ın üstünlüğü tartışılmaz. Hiçbir ayla kıyas edilmez. Ramazan tabii ki en üstün. Velakin şehru Recep şehrun azim. Fakat dedi, ben diyorum ki Recep ayı da önemli bir aydır. Allah indinde kıymetli bir aydır, büyük bir aydır. Tabii burada şöyle bir açıklamayı da yapmak zorundayız. Zaman zaman kısa açıklamalar yaptım ama bazıları çok abartıyorlar. Adeta Recep'i Ramazan'ın bile üzerinde gösteriyorlar. Ve verilen sevaplarla alakalı o kadar uçuk kaçık rakamlar söylüyorlar tabii. Bunlar da abartıdır. Her şeyi yerinde tespit etmek lazım. Ramazan-ı Şerif'e hiçbir ay yetişemez. Peygamberimiz Aleyhisselam Seyyid-i Şuhur diyor. Ayların en yücesi, efendisi. Zaten Recep'in üstün olmasının en önemli sebebi Ramazan'ın hazırlığı mevsimi olması. İlk basamağı olması 3 ayların. Tabi bir de haram aylardan bir tanesi olması. Ama bu demek değil ki Ramazan'dan üstün. Hayır, böyle bir şey yok. Bir insan ne kadar donanımlı girerse Ramazan'a o kadar çok istifade eder Ramazan'dan. Bundan dolayı Recep ve Şaban'da çok amel etmek, donanımlı girmek çok önemli. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam bir başka hadis-i şeriflerinde de şöyle buyuruyorlar. Men sâme fî Recep kâne zâlike emanun. Eğer bir insan Recep'te oruç tutarsa, başka ibadetlerle de yani ihya ederse, Recep'e değer verirse, onu bir şekilde ihya ederse, genelde namaz ve oruç öne çıkıyor. Çünkü namaz ve oruç nefsin terbiyesi açısından hem de dinin en önemli ibadetlerinden olması açısından. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam buyurdu ki, Recep-i Şerif'te, Recep ayında oruç tutan insan için bu ameli, bu ihya etmesi, değerlendirmesi Recep'i kendisi için bir eman vesilesidir. Bir güvencedir, bir himaye, bir koruma kalkanı olur yani. Bir esenlik vesilesidir. Nerede? Birkaç madde sıralıyor. Nerede güvence vesilesidir? Esenlik vesilesidir, ferahlık vesilesidir. Birincisi diyor ki hadis-i şerifte, Min şiddeti sekeratil mevt. Ölüm anındaki o sıkıntılar var ya, sekerat diyoruz. Sekerat sarhoşluklar demek. Ölüm sarhoşlukları. Akıl başından gidiyor ya, ondan dolayı öyle deniyor. Baygınlıklar oluyor, bazen bayılıp bayılıp gidiyor. İnsan bayılıp bayılıp ayılkıyor. İşte diyor ki ölüm anındaki sıkıntılara karşı çok önemli bir koruma kalkanı oluşturur. Recep'i güzel değerlendirmek, ihya etmek. Başka neredeki sıkıntılara çok iyi gelir, eman ve güven vesilesidir, esenlik vesilesidir. Min havlil kabr. İnsanın kabirdeki hayatında, kabir sorgusunda, kabirdeki sıkıntılarına karşı, zorluklara, korkunç durumlara karşı güvencedir, kolaylaştırıcıdır, esenlik vesilesidir. Başka ve indel hisab fil mahşer. Mahşerde hesap anında ve ala sırat yevmel kıyame. Kıyamet günü mahşerde hesap anında ve cehennemin üstüne kurulacak olan sırat köprüsünden geçeceğiz. İşte o sırat köprüsünden geçerken yine bir kolaylık vesilesi, kolayca geçme vesilesi, esenlik vesilesi, kimine tamamen kolaylık, kimine az kolaylık. Neye göre? Buradaki amellerinin güzelliğine göre. Tamamen esenlik içerisinde olması çok güzel yaşamasına bağlı. Demek ki Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bize bu fırsatları kaçırmamamızı ve ötede de güvenceyi, esenliği, emanı elde etmemizi istiyor. Hatta başka hadis-i şeriflerde diyor ki mesela bir tanesinde, eğer kişi diyor Recep ayı gelince güzelce tövbe ederse, tövbe ayıdır o. Ramazan'a hazırlık için tövbe. Günahlardan uzak durursa, dilini haramlardan korursa, dedikodudan, gıybetten, boş sözlerden korursa, Allah Celle Celaluhu onu kabirde sorgu sual anında sıkıntıda bırakmaz. Münker ve Nekir'e kolayca cevap vermesini, güzelce rahat olmasını, yani sıkıntılar içerisinde olmamasını temin eder. Hem kabirde, hem ölüm anında, hem mahşerde, değil mi? Her zaman için demek ki sıkıntıların gitmesine vesileymiş. Bu durumda insan kendisine bir iyilik etmez mi? Öyleyse kendimize iyilik edelim, güzel bir yatırım yapalım. Bu güzel fırsatları en güzel bir şekilde ganimet bilip, değerlendirip en güzel bir şekilde eman, esenlik, güvence, himaye, koruma kalkanı elde etmiş olalım. Rabbim nasip eylesin. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.